Euzu billah, bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Muhterem dinleyenler, bugün yine Bakara suresinin on ikinci sayfasıyla devam ediyoruz. Kelime manalarını vermeye çalışacağız. Bazı yerlerde kırık meal bilgiler vereceğiz. Bazı yerlerde de açıklamalar yaparak bu sayfayı bitirmeye çalışacağız inşallah. Ve iz yine zaman demek. Ahazne, ahaze aldı, ne biz demek. Biz almıştık, zamana gidiyor. Misakakum, sizden, kum siz demek, misak söz demek, sizden söz almıştık. Bundan önceki sayfada da Allah Teala söz aldığını söylüyor ve siz o sözleri unuttunuz diyor. Aynı devam ediyor. La tesfikune, la olumsuzluk getiriyor. Tesfikune siz getiriyor. Siz dökmeyeceksiniz diye sizden söz almıştık. Ney? Ne dökmeyeceksiniz? Dima'ekum. Yani kendi kanınızı, yani kendi milletinizden olanların kanını dökmeyeceksiniz diye sizden söz almıştık. Yani birbirinizle savaşmayacaksınız, zulmetmeyeceksiniz, birbirinizi memleketinizden kovmayacaksınız, iyilik içerisinde yaşayacaksınız diye söz almıştık. Size kitap vermiştik. Musa Aleyhisselam getirmişti ve siz de zaten kitap istemiştiniz. Allah da size göndermişti. Ve kitaplarda da böyle sözler vardı. Ve la tuhricune, ve çıkarmayacaksınız. Tu yine siz, hur, e, tuhricune haraca çıkardı demek. Cune çoğul oluyor. Siz çıkarmayacaksınız. La yine olumsuzluk veriyor. Evet, ve la tuhricune çıkarmayacaksınız enfüsekum. Yani kendinizden olanlara zulmetmeyeceksiniz, kovmayacaksınız, kanını dökmeyeceksiniz, savaşmayacaksınız, çıkarmayacaksınız diye kitapta size vermiştik. Min diyarikum, diyarınızdan, kum sizin diyarınızdan, min dendan getiriyor. Diyar zaten belli, memleket. Yani memleketinizden, diyarınızdan, yaşadığınız yerden kovmayacaksınız, kan dökmeyeceksiniz diye sizden söz almıştık. Sümme, ondan sonra ekrartum, siz de ikrar etmiştiniz. Yani kabul etmiştiniz bu sözümüzü tutacağız diye. Ve entum siz, ve entum siz teşhedûn ve şahitsiniz buna. Böyle söylediğinizde siz şahitsiniz. Yani bunu inkar etmeye imkan yok. Ben biliyorum diyor Allah-u Teala. Sümme sonra entum siz ne yaptınız? Haulâi onlar, taktulûne onları, yani o hani söz aldık ya birbirinizi şöyle etmeyin böyle etmeyin diye. Sonra siz onları veya şunları taktulûne öldürüyordunuz, öldürdünüz. Savaştınız, şöyle yaptınız, böyle yaptınız, öldürdünüz, kovdunuz, neyse. Enfusekum, içinizden, kendi milletinizden olanları kovdunuz, dövdünüz, sövdünüz, öldürdünüz, neyse. Ve tuhricûne ve çıkarttınız, çıkarıyorsunuz ve çıkarttınız ferigan, bir milleti, bir topluluğu içinizden işte artık zayıf olanlar mıdır neyse çıkarttınız minkum, sizden olanı, minden kum siz, sizden olanı çıkarttınız, kovdunuz, dövdünüz. Min diyarihim, onların diyarlarından, işte artık bir beldede yaşayan birkaç kavim herhalde. Bunlar birbirini güçlü olanlar, zayıf olanları veya işte neyse çıkardınız diyarlarınızdan. Tezaharune ve destekliyordunuz aleyhim onlar üzerine, yani onların üzerine bil ismi, günah hususunda da onlara e, destek veriyordunuz. Evet, birbirinize destek vererek onların aleyhinde güç e, oluşturuyordunuz. Vel udvan ve düşmanlık yapıyordunuz. Ve iner ye'tukum, size gelirse usera bir esir. Şimdi böyle yaptınız, onları kovdunuz veya birbirinizle e, işte savaştınız ve birbiriniz birilerinizi esir aldınız. Siz onlardan, onlar sizde esir aldınız ve diyor ki ve in eğer ye'tukum size gelirse usera esir olarak tufaduhum fidye e, veriyordunuz ve huve o muharremun haram olduğu halde aleyküm size. Şimdi Allah Teala bunları birbirleriyle savaşmayı, birbirini yurtlarından çıkartmayı ne yapmış? Haram kılmış. Yapmayın demiş. Yaptıktan sonra tamam bozmuşlar, savaşmışlar, yurtlarından çıkartmışlar ve birbirine esir düşmüşler. Ondan sonra da biz Yahudi milletiyiz, biz üstün milletiz, yani esir bizde olmaz, mümkün değil, biz esir olamayız diye tekrar para vererek, fidye vererek o esirlerinizi de kurtarıyordunuz. Ve bu size haramdı. Zaten Allah haram etmişti, siz de hala böyle yaptınız. Evet. İhracuhum. Yani onları oradan çıkartmak, memleketlerinden çıkartmak, savaşmak zaten haramdı. Ama siz bunu dinlemediniz. Ondan sonra da para vererek, fidye vererek esirlerinizi kurtarmaya çalışıyorsunuz. Zaten Yahudilerin işi bu. Yıllardır bunu yapmışlar. Efetu'minune. E yine burada soru edatı. Fetu'minune. T yine siz getiriyor. Efetu'minune. İnanmıyor musunuz? Bi bazı, bazıl kitap. Bi bazıl kitap. Kitaba inanmıyor musunuz? Kitabın bazı bölümlerine inanmıyor musunuz? Yani işinize gelen yerleri kabul ediyorsunuz da işinize gelen gelmeyen yerlere inanmıyor musunuz? Ve tekfurune ve inkar ediyor, küfrediyor. Efendim nankörlük ediyorsunuz bir bazı. Kitabın bazı yerlerine de efendim inanmıyorsunuz, küfrediyorsunuz, inkar ediyorsunuz oraları. Veya soruya gidiyor ve elif sorusuna gidiyor. İnanmıyor musunuz bir bazı, bazı yerlerine? Fema cezahum, işte onların böyle yapanların ve cezau, ceza bildiğimize göre ceza nedir? Karşılık demektir aslında. Biz Türk dilinde cezayı hep cezalandırmak, onu onu ona işte ceza vermek, onu ne bileyim zor durumda bırakmak manasına geliyor. Halbuki ise Arapçada ceza karşılık demektir. İyilik de ceza olarak belirtilir, kötülük de. Yani onların cezası, yani onlara verilecek karşılık, men kim yef'alu yapar, zalik bunu yaparsa onların karşılığı, minkum sizden bunu yapanların karşılığı yoktur. O me olumsuzluk getiriyor, onların karşılığı yoktur. Yani Arapçada böyle bir şey var, kaide var yani. Önce böyle olumsuzluğu söylüyor, ondan sonra olumluluğa geçiyor. İlla geldiği zaman da olumsuz cümle olumluya dönüyor. İlla ancak hizyun rezilliktir fil hayatit dünya. Dünya hayatında da rezilliktir. Onların karşılığı, yani onlara verilecek şey böyle yukarıda anlattığımız nankörlükleri, inkarı, işte kitabı değiştirmeleri, şunları bunları yapanların cezası yoktur. Fema ceza'u ceza'u onun cezası yoktur. Men kimsenin ki yafalu yapanın zalike bunu yapanın minküm sizden bunları yapanın cezası yoktur. Cezası değildir, yoktur. İlla ancak hizyun rezilliktir fil hayatit dünya. Dünya hayatında rezil olmaktır. Böyle yapanlar dünya hayatında rezil olacak demektir. Dediğimiz gibi ceza hem rezillik hem de sevap içinde kullanılabilir. Müslümanlar olsaydı bu anlatılanlar onun cezası sevaptır, yani kurtuluştur, güzelliktir manasına gelecek. Ve yemel kıyameti ve devam ediyor. Kıyamet günü Yuraddûne döndürülür. Onlar, o kafirler, o işte günah işleyenler, neyse inanmayanlar, inkar edenler döndürülürler. Nereye? İlâ eşeddil azab. Azabın en şiddetlisine döndürülürler veya atılırlar. İşte cehennem, işte bu da bildiğimiz gibi cehennemin de tabakaları var. İşte birinci tabaka, ikinci tabaka neyse, en e, aşağı tabaka, en üst tabaka neyse cehenneme girer sonuçta. Ve mallahu Allah bi gafilin amma ta'malun. Ve ma Allah ve mallahu olumsuzluk veriyor. Ma Allah değildir. Bi gafilin. Gafil değildir. Yani bilmiyor değildir. Amma o şeyden ki ya'melun. Sizin ta'melun pardon sizin yaptıklarınızdan Allah e, haberdar olmama ihtimali yok. Gafil değildir. Ta'melun yine T siz getiriyor burada. Ulaike işte onlar ellezine öyle kimseler ki ellezine işterabul hayatet dünya. Dünya hayatını satın almış kimselerdir. Yani dünyaya tapmış denilirse neredeyse doğru olur yani. Dünyadan başka bir ahiret inancı olsa zaten ahirete göre yaşar. Dünyaya dalmış, dünyaya tapmış, varsa yoksa işi gücü dünya olanlardır işte onlar. Yani dünyayı satın almanın manası bu. Her şey dünya. Her şeylerini dünya için yapmışlar. Bil ahirete. Ahirete karşı dünyayı satın almışlardır. İşler güçleri dünyadır, azaptır, haksızlıktır, zulümdür. Yani e, ellerinden gelebilecek her türlü kötülüğü, şunu bunu yapmışlardır. Efendim devam edelim. فَلَا يُخَفَّفُ عَنْهُمُ الْعَذَابِ. Böylece onlardan azap hafifletilmez. Yani bunlardan artık cehenneme girmiştir. Bunların azabı hafifletilmeyecektir. وَلَا hum yine olumsuz, la hum onlar değildir. Yunsarun onlara yardımda olunacak, edilecek değildir. Yani kimse de onlara yardım edemez. Velekad andolsun ki ateyna biz vermiştik. Ne yine biz getiriyor burada. Velekad andolsun ki ateyna biz vermiştik Musa'l kitap. Musa'ya el kitabı vermiştik. Tevrat'ı vermiştik. Efendim ve gaffeyne ve takip ettirmiştik onun arkası sıra. Arkasından gelmişti. Efendim min ba'dihi ondan sonra e, ba'd sonra minden ondan sonra gelmişti bir rusulü elçiler, peygamberler, yani biz ondan sonra da peygamberleri Musa Aleyhisselam'dan sonra da göndermiştik. Ve ateyna yine vermiştik İsa ibn Meryem'e, Meryem oğlu İsa'ya, İsa'ya vermiştik. Neyi vermiştik? El beyinat, açık deliller. Ve eyyednahu ve onu desteklemiştik bi ruhil kudüs. Ruhul Kudüs Cebrail Aleyhisselam. Rivayetlere göre Musa Aleyhisselam'ın peşinden, yanından Cebrail Aleyhisselam hiç ayrılmazmış. Burada da diyor zaten biz ruh, Ruhil Kudüs'le onu desteklemiştik ve eyyedna biz e, yedine yani onu desteklemiştik hu onu bir Ruhil Kudüs. Ruhul Kudüs'le yani Cebrail Aleyhisselam'la onu desteklemiştik. Ve ona beyinat, şurada beyinat, açık deliller vermiştik. Yani ölüleri diriltme, efendim alaca hastalığından insanları iyi etme, körleri gözünü açma, Gibi şeyleri Allah diyor ki biz vermiştik ona o kudreti. Yani kendiliğinden zaten nereden yapacak, nereden alacak? Allah diyor biz İsa'yı, İbn Meryem'i, Meryem oğlu İsa'yı el beyinat açık deliller vermiştik. Bu, bu tür mucizeler vermiştik. Ve yednahu ve eyyednahu ve onu desteklemiştik. Bir ruhil kudüs'le de yani Cebrail aleyhisselam'la da ona yardım ettirmiştik. Efe kullema ca'e, hepsi mi? Ca'e geldi kum size, Resulün elçiler. Bime la tehva, sizin hoşlanmadığınızla. Şöyle diyelim, efe aslında soru e olabilir de burada pek soruya mana gelmiyor. Efe kullema ca'ekum, size şayet geldiğinde Resulün bir elçi, bir peygamber, işte Musa aleyhisselam ve ondan sonrakiler, bime o şey leki la tehva, sizin hoşunuza gitmeyen şeyle gelirse veya geldiğinde veya gelmişti. Enfusekum, nefislerinizin hoşuna gitmeyen, la tehva, hoşuna gitmeyen, istekbertum, siz kibirlenmiştiniz. Size gelmişti ve siz kibirlenmiştiniz. Bunları yaptık. Elçiler hoşunuza gitmeyen bir şey getirdiğinde istikbertum, siz kibirlenecek misiniz? Kibirleniyor musunuz? Evet, bu elif sorusuna işte bir atıf oluyor, yani soru oluyor. Kibirlenecek misiniz veya kibirlenir misiniz gibi mana çıkıyor. Neyse, bunları verdikten sonra siz kibirlenecek misiniz? Hala kibirleniyor musunuz? Ve firigan, bir topluluk vardı ki kezzeptüm, siz yalanlıyordunuz. O topluluk, o e, peygamberler, gönderilen peygamberlerden bir kısmını diyelim. Siz yalanladınız, yalanlıyordunuz ve firigan, yine bir kısmını da tektulune, öldürüyordunuz. Tektulune, öldürüyordunuz. Evet, size peygamberler gönderdik, bir kısmını yalanlıyordunuz, bir kısmını da öldürdünüz, öldürüyordunuz. Ve galu, ve diyordunuz ki kulubuna, bizim kalbimiz gulf, perdelidir. Bizim kalbimizde perde çekilidir diye böyle dalga geçer gibi şeyler söylüyordunuz. Yani bizim kalbimiz perdeli, ne söylersen söyle ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, oraya gidiyor. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sen ne söylersen söyle, ne anlatırsan anlat, işte bu kitaplardan, peygamberlerden bizim kalbimiz perdelidir. Yani biz aslında kalbimize perde çektik. Senin söylediğini dinlemek istemiyoruz. Zaten dinlesek de duysak da kalbimize girmez, biz inanmayız. Kısacası böyle diyorlar. Bel bilakis la'anehumullah. Allah lanet etmiştir. Bi küfrihim. Onların küfürlerinden dolayı Allah onlara lanet etmiştir. Fe galilen, pek azı ma yu'minun, onlardan pek azı iman ederler, inanırlar. Böylece on ikinci sayfanın da sonuna geldik. İnşallah yarın on üçüncü sayfada görüşmek üzere diyerek bugünkü videomuzu bitirelim. Sadakallahul azim. Allahu Teala Celle Celaluhu doğru söyledi.